İnsan hakları harika ama bence bu insan hakları savunucuları fazla radikal. Elbette ifade özgürlüğü çok önemlidir. Peki toplanma hakkı? Evet, onu da severim. İnanç özgürlüğünü ve düşünme özgürlüğünü de istiyorum. İşkence görmemeyi önemsiyorum. Ama bütün bu insan haklarını savunma tantanası da nedir? Buna gerçekten gerek var mı? Bu insanlar sorun çıkarmaktan başka bir işe yarıyor mu? Ne olmuş yani? Hükümet her zaman haklarımızı koruyamaz. Onların da yapacak başka işleri var. Ya da diyelim ki hükümet hakların bir bölümünü kısıtlıyor. Ama belki de bu milli güvenlik ve istikrar için gerekli değil mi? Aman tanrım. E, istikrarı saymayalım. Ama bu insan hakları savunucuları gerçekten ne yapabileceklerini sanıyor? Ya. Bazı hükümetler insan haklarını korumak için çaba gösterir, bazıları ise umursamaz. İnsan hakları tehlikeye girdiğinde sıradan insanlar devreye girer ve harekete geçer.